Bizim bu işe başlarken ailece ve fert olarak hepimiz biliyoruz ki dünya üzerinde yaşıyoruz ve bir geçim mücadelesi veriyoruz. Öyle ya da böyle hayatta durmak zorundayız ve yaşamımızı idame ettirmek zorundayız. Bu çalışmanın evveli tabii ki hayırlı ve helal bir kazançtır. Burada özellikle amaç yerli bir firma olarak gayret göstermek, kendi ekonomimiz yanında ülke ekonomisine fayda ve istihdam sağlamak, bu şekilde belirlenmiş bir hedefimiz vardı. Başlangıçtan bu yana gayemiz olan insan ve çevre sağlığına uygun ürünler üretmek, aynı zamanda bay bayan istihdam sağlayıp tüketen değil üreten bir toplum haline gelmek ve bu şekilde büyümek, büyüdükçe de paylaşmayı öğrenip daha çok çalışan, karşılığında da adil paylaşım, dinamik bir yapı kazanan sizler ve bizler bu kocaman BioBelinda ailesini meydana getirdik elhamdülillah. Kazanan, kazandıkça paylaşan, paylaştıkça büyüyen bir aileyiz. Bu halimize sonsuz şükürler ediyoruz.